Tüm Türkiye'de olduğu gibi Düzce'de de on dört Mart Tıp Bayramı çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. on dört Mart Tıp Bayramı nedeniyle kutlama mesajı yayımlayan Düzce Valisi Selçuk Aslan, Türk hekimlerinin ve tüm sağlık çalışanlarının büyük özveriyle görev yaptığına dikkat çekti. Vali Aslan mesajında şu ifadelere yer verdi. Bir toplumun gelişmesi ve refahı için kaliteli bir sağlık sistemi olmazsa olmazdır. Ülkemizde devletimiz ve Sağlık Bakanlığımızın liderliğinde hayata geçirilen modern hastaneler ve sağlık hizmetleri değerli sağlık çalışanlarımızın fedakar çalışmalarıyla bir araya gelerek ülkemizi sağlık alanında önemli bir konuma taşımaktadır. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla hareket eden devletimiz, hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımızla birlikte insan hayatının kıymetini her zaman en üst düzeyde tutmaktadır. Onlar bir canı kurtarmanın bütün insanlığı kurtarmakla müsavi olduğunu bildikleri için gündüz ve gece fark etmeksizin fedakarca çalışmaktadırlar. Sağlık çalışanlarımızın değerli hizmetleri için içten bir minnet duymaktayız. Bu vesileyle ülkemizde tıp eğitiminin yıl dönümünde bin dokuz yüz on dokuzda işgal altındaki İstanbul'da Mektebi Tıbbiye öğrencilerinin Tıbbiyeli Hikmet önderliğindeki vatanperver davranışlarını saygıyla yad ederken, insani değerleri her zaman önde tutan, çetin şartlarda bile özveriyle görev yapan tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyor, sağlık, mutluluk ve başarı dolu bir gelecek diliyorum.